Bir son bir iki ayda Trendyol kullananları görsek güzel olur. Ben çünkü Trendyol anlatacağım, ona göre içeriğini belirleyebilirim.
Son bir iki ayda Trendyol kullanan kaç kişi var aramızda?
Tamam, bayağı fazla. Tamam, süper.
Ya bunu biliyoruz ama <laughs> hani bu, bu gerçeği biz hepimiz biliyoruz zaten.
Ego savaşları. <laughs>
Şu an ben bu koridora çıksam ya da fişekhanede bağırsam meydanda yine aynı elleri havada görürüz bence.
Her zaman görmek güzel ama yani.
En azından kendisini entertain edebiliyor yani.
<laughs> Yani arkadaşlar ben de Batu'dan sonra sizleri prezent etmek isterim.
Başlangıçta hemen.
Yani influencer marketing deyince akla bence bu konuda da hemfikir kalacağız. Bir marka geliyor, o da Trendyol. iki bin on yediden ya da on sekizden beri influencer kullanımına en hızlı adapte olan, Sezgi az önce söyledi, markalar kendi içerisine influencer marketing specialist, executive iş ilanları açmaya başladılar diye.
Influencer işlerinin arttığı yıllar, evet.
İçerisindeki influencer pazarlama ekibinin yaklaşık iki bin on yedi iki bin on sekizden beri var olduğu, tüm influencer pazarlama çalışmalarını kendi içerisindeki sistemleriyle, T M S'leriyle birlikte gerçekleştiren ve bizlere influencer marketingin, ben bunu burada söylemek istiyorum. Yani elli bir dijital olarak bunu söylemek istiyorum. Influencer mar-, influencer marketingin gerçekten çok ciddi bir satış etkisinin olduğunu bize de kanıtlayan kurum burada aramızda. Aynı zamanda iki bin yirmi yılında kurulan bir startup olarak hayatına başlayıp bence altıncı ayında startup olmaktan çıkıp kurumsallaşan, yüzün üzerinde şu an ekip arkadaşınızın çalıştığı bir kozmetik grubu burada. Pu-, The Purest Solutions. Hazal da
Ben de şey diyormuşum, kaç kişi The Purest Solutions kullanıyor?
The Purest Solutions'ı kullanan var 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 bak kalkıyordu bak ka- kaç el var görüyor musun?
Elleri görebilirim falan. <laughs> Hiç gerek yok, gerek yok gerçekten. <laughs>
Yani The Purest Solutions iki bin yirmi yılından beri takip ettiğim ve Trendyol'la çok ciddi bir şekilde büyüme kat etmiş bir marka.
Çok, çok tatlı, teşekkür ederim.
Ben hikayeyi biliyorum ama sana ben anlatırım biliyor musun? <laughs> The Purest Solutions'ı gerçekten o kadar çok data var ki elimde.
Eminim, eminim anlatır.
Şimdi şöyle bir soruyla başlayacağım. <laughs> Önce Arda sana sormak istiyorum. Trendyol'un influencerlarla birlikte gerçekleştirdiği pazarlama stratejilerinin başarısı, sırrı, influencerlarla birlikte büyümesinin bu sihri nedir içindeki?
Birazcık daha başları alalım bu arada. Bahsettiğim gibi iki bin on yedi iki bin on sekiz bizim buradaki çalışmaları arttırdığımız yıllar oldu ama Trendyol aslında iki bin on yılında kuruldu. Yani app'in çıkışı iki bin on üç, daha sonra iki bin on altıda ilk kez yurt dışına satışlara başladık. Bu noktada da yanımızda da bugün bir marka ile birlikte çıktık. Bizim için KOBİ'lerimizin, satıcıların, markaların yurt dışı pazarlarında aslına bakarsanız var olması çok değerli. Onun ardından da iki bin on sekizde ikinci el uygulaması Dolap da bünyemize katıldı. Bunlarla birlikte daha sonrasında yemek ve marketi de açtık iki bin yirmide ve aslında şu anda iki bin yirmi birde Türkiye'nin ilk dekakornu olmuş bir markadan bahsediyoruz. Bunun birazcık öncesinde influencer işimizi başlatmamız da aslında buradaki dekakornuna giden yolda mutlaka bizim için değerliydi. O yüzden aslına bakarsanız influencerların buradaki etkisini hiçbir zaman şey yapamayız. Ama başarının ana sırrını şöyle söyleyebilirim. Satıcılarımız çok kuvvetli, müşterilerimiz yani kullanıcılarımız çok kuvvetli. Aynı zamanda influencer ekosistemimiz çok kuvvetli. Yani bu geyiğe girmek istemiyorum ama burada gerçekten üçlü bir aile var ve hani başarının sırrı da bu aileden geliyor diyebilirim.
Ya Ben şöyle yorumlamak istiyorum. Biz birkaç yıl boyunca birçok markaya şunu söyledik. Affiliate marketingi Trendyol'un bu kadar iyi yapıyor olmasının nedeni az önce söylediğin gibi müşterilerin kuvvetli olması ve platformun kuvvetli olması.
Aynen.
Yani aslında bir influencer bir ürün önerdiği zaman arkadaşlarına, takipçilerine, kaç milyon ürün var şu an bilmiyorum, yanlış bir rakam söylemek istemiyorum ama hani milyonlarca ürün arasından insanlar her istediğini zaten Trendyol'dan satın aldığı için affiliate marketingi bu kadar etkin çalıştırabilen tek şirket oldunuz Türkiye'de.
Birkaç session'dır şeyde konuşuyoruz aslında influencer içeriklerinin native olmasının ne kadar önemli olduğunu. Aslına bakarsanız biz de olabildiğince influencerları özgür bırakıyoruz. İçerisinde bahsettiğin milyonlarca ürün olsa da bu uygulamanın onun içerisinde o influencer'a ve kitlesine en uygun ürünler var. Onları bulup aslında doğru match'le kullanıcılarına, takipçilerine aktardığında bu bahsettiğimiz başarıya ulaşıyor oluyoruz.
Yani ben de oradan da lafını cımbızla aldım. Influencerları özgür bırakıyoruz konusunu da bugün Damla Altun'la olan session'ımızda konuşuyor olacağız zaten.
Aynen öyle. Güzel.
Yani zaten sorularımın arasında e, az önce bahsettiğin influencerları özgür bırakmanın <laughs> faydaları ve etkileri vardı. Hazal, sana da şunu sormak istiyorum. Hani Trendyol'la başlayan bir hikayeniz var. The Purest Solutions'ın.
Evet.
Nasıl kuruldunuz? üç yılda nereye geldiniz? Ki bir kişisel bakım ve kozmetik alanında yani hikayesine başlamış bir markanın üç yılda bu noktaya gelmesine ben anlam veremiyorum. Çok agresif ve hızlı bir büyümeniz var. Hani hem influencer marketing hem pazar, genel pazarlama hem de e-ticaret alanındaki stratejileriniz neydi? Nasıl büyüdünüz? Nereye geldiniz? Biraz hikayenizden bahseder misin?
Başlamadan önce aslında sorunun cevabı olması niteliğinde böyle hani take home kelimeleri olması adına söyleyeceğim. Bence bir konumlandırma, bir de doğru persona yaratımı marka adına. Biz Türkiye'nin ilk Active Base markasıyız. Yani Active Base Skincare markasıyız. Yani aktif içeriğin daha ön plana çıktığı, kullanıcının kullandığı ürünün adını dahi bilmediği ama üzerindeki aktifin kesinlikle ne işe yaradığını bildiği bir markayız aslında. Bu tarz ürünleri ortaya koyan ilk markayız. Dolayısıyla bu tarafta bizim en büyük sorumluluğumuz şuydu. Bizim kullanıcıya cilt tipini, cilt önceliklerini, cilt sorunlarına dair bir bilgi akışı sağlamamız gerekiyordu. Yani bizim odak noktamızın zaten günün sonunda content olacağı başından beri belliydi. Başında da sen söylediğin gibi biz kendimizi bir startup olarak konumlandırdık. En böyle yaklaşımımızı böyle sağlam kılmamızdaki core fikirlerden biri de buydu. Ve bizim o mesajı kullanıcıya, son kullanıcıya aktarmamız için gerekli olacak en önemli tool'lardan biri. Bu arada biz iki bin yirmi doğumluyuz ve zaten Covid vardı biz doğduğumuzda. Biz Covid'le doğduk. Covid dönemi de influencer marketingin böyle hani gerçekten hype yaptığı bir dönemdi. Çünkü artık King content olmaktan çıkmıştı. King content artı audience olmaya başlamıştı. Aslında bu noktada az önce söylediğin işte Damla ile de sonra konuşacağınızdan bahset. Kişiye, influencer'a açık kapı bırakıp kendi audience'ıyla aynı dili kullanabilme, ne derler, alanını sağlamak çok çok önemli bir noktaya gelmişti. Biz de bu hassasiyetin farkındaydık açıkçası. Kullanıcılarımızı bilinçlendirme noktasında hem aktif içerik bilinçlendirmesi hem kendi cildine yönelik bilinçlendirme noktasındaki kullandığımız en önemli tool'lardan biri influencer marketing'di. Diğer biri de zaten social media content marketing'di. Dolayısıyla bu journey başladığı sürede bizim, hiç unutmuyorum, bir artı bir ofiste başladık ve Biz bütün videolarımızda söyleriz bunu çünkü biz bir startup'ız dedi-, dediğimizin kanıtı aslında bir artı bir ofis. Bizim ortak alanımızda bir tane beyaz tahta vardı. Biz gönderimlerimizi böyle P R gönderimi deyip dört yüz tane, beş yüz tane göndermek yerine bir gün içerisinde her hafta elli gönderim, işte günlük beş on gönderim gibi gönderimler yapıyorduk. Çünkü bir şekilde bizim o C P M değerlerini analiz etmemiz gerekiyordu. Her ne kadar çok ciddi bütçeler harcayamıyorduk çünkü biz bir startup'tık başlangıçta. Fakat yine de karşı tarafta yaptığımız o collaboration'ın çıktılarının ne olduğunu görmek istiyorduk. Ve biz o C P M değerinin içerisinde farklı metrikler de ekledik Purest Solutions olarak. Hatta biz elli bir bizim ilk partnerlerimizden biri, ajans partnerlerimizden biri. elli birden bize C P M değerleri gelirdi. Biz onun üstüne kendi eklediğimiz metriklerle bizim yaklaşık bir on farklı metrik vardı ve bu arada mağaza takipçi sayımız metriklerden biriydi. Bizim başından beri böyle çabalayarak arttırmaya çalıştığımız değerlerin başında gelen şey Trendyol mağaza takipçi sayımızdı. Bu da zaten birazdan da bahsedeceğim. Trendyol'un bu Covid dönemindeki teknolojik gelişmeleri sonrasında satıcılara sunduğu en güzel imkandı. Sonrasında baktığınız zaman bizim farklı yaptığımız çok bir şey yoktu ama sensitive yaptığımız konular. İşte az önce bahsettiğim influencerlarla olan iletişim. Biz hiçbir zaman brieflerimize çok, hani az önce Mertcan söyledi, restricted yazmadık yani asla net sınırlarımız yoktu. Biz tek bir şeye odaklanıyorduk. Örnek veriyorum mesela az önce dedim ya kimse ürünün ismini bilmiyor ama mesela A H A peeling dediğimizde A H A peeling'i burada e, belki salonun yüzde otuzu hakimdir ne olduğuna. A H A peeling ile ilgili bir brief yazdığımızda sadece ürüne dair bilgi veriyorduk. İşte ürün içerisindeki aktif içerikler nelerdir? Bu hangi cilt tiplerine hitap eder? Bizim gönderdiğimiz kargoların içerisindeki broşürlerde bile sadece bu kadar detay vardı. Dolayısıyla bizim influencer'a belirli bir misyon yükleme gibi bir kaygımız hiçbir zaman olmadı. Ve influencer her zaman kendi genuine dilinde, kendi kullanıcısıyla, da, kullanıcısı derken audience'ıyla olan iletişim dilinde karşı tarafa aktarım yaptı. Ve bu da bize çok ciddi pozitif yansıdı haliyle. Bu şekilde yani çok çok böyle spesifik bir başarı hikayemiz var mı derseniz biz birçok şeyi hassas yapıyoruz. Birçok şeyi değer odaklı yapıyoruz. Sonuçta outcome'ı güzel olsun, doğru olsun ve değer odaklı olsun diye yapıyoruz. Keyif aldığımız için böyle yapıyoruz bu arada. Hani gerçekten çok ambitious, başarı odaklı yaptığımızı söyleyemem. Tabii bunun getirileri de, başarı odaklı getirileri de oluyor. Bunun için de gerçekten müteşekkiriz.
Influencer'ı özgür bıraktığınız zaman influencer'ların Purest Solutions ürünlerini evde erkek arkadaşlarına uygularken content ürettiklerini biliyorum.
Evet, hatta bütçesiz. <laughs> En güzel tarafı marka için bütçesiz içeriktir.
Evet, yani
Yani bunu burada net olmakta fayda var.
ve
Yanlışsam düzeltin lütfen.
bunu yaparken, bu bütçesiz içeriği hak ederken bir marka olarak, yani hak etmekten kastım bir influencer canı istedi paylaş değil. Yani binlerce content üretebiliyorsanız gerçekten influencer tüketici olarak ürünü çok sevdiğinden.
Buna dair ufak bir ufak bir rakam vereyim mi buna dair?
Bir de böyle bir konu var.
Akılda kalıcı olması açısından yine. Biz her yıl infografik data hazırlıyoruz. iki bin yirmi iki datamızda bizim paid partnership'lerimiz yüzde on altılara kadar düşmüştü bu arada arkadaşlar. yüzde seksen dört bizim tamamen organik gelişen içeriklerimiz. Ben buraya katılmadan önce Batuhan'la yılın ilk iki çeyreğinin raporunu aldım. Bizim şu anda yüzde doksan altı organik yüzde dört paid partnership'imiz var ve o da onun da birçoğu zaten Trendyol Affiliate. Hani bu zaten dediğin mesajın karşılığı olan.
Bir markanın ürünü bu kadar fazla sevilirse pazarlama bütçesi harcamayı bırakıyor. Gördüğünüz gibi bizim gibi ajanslarda işsiz kalıyorlar.
Estağfurullah. <laughs> Lütfen.
Ama gerçekten ben de hani bu kadar, o kadar detaylı biliyorum ki influencerlardan The Purest Solutions'ın ismini kimse bilmiyordu iki bin yirmi yılında ve ben günlük hayatımda çok duymaya başladım. Influencerlar için, sadece influencer için değil, tüketici için love brand olursanız dolaylı olarak o tüketicilerin severek takip ettiği influencerlar için de love brand oluyorsunuz.
Evet.
O yüzden markaların influencer stratejileri dışında zaten tüketicinin love brand'i olabilmesi, Trendyol'un açık, çok açık aralar farkla Türkiye'nin bir numaralı e-ticaret platformu olması gibi. O yüzden ürünlerin love brand olması bizim için çok önemli. O, eğer love brand, love brand olursa influencer da o kadar etki edebiliyor. Arda, bir de iki bin yirmi üç yılını yavaş yavaş bitireceğiz. Ve hem e-ticaret için hem de influencer pazarlaması için yine büyümekte olduğumuz ve birçok kriterin, etkenin değiştiği bir yıl oldu. Bu yılı nasıl değerlendiriyorsun? Hem e-ticaret anlamında, hem influencer pazarlaması anlamında, hem de bu alanların kesişim kümeleri anlamında.
Öncelikle yani e-ticaret büyümesini pandemi sonrası da sürdürüyor bu arada. iki bin yirmi üçte hani tam gaz tüm pazar için hani devam ediyoruz şeklinde söyleyebilirim çok rahatlıkla ama en kritik konu şu aslında bizim için iki bin yirmi üçte markalarla, satıcılarla influencerları buluşturan yer olmak istiyoruz. Bunu geçmişte farklı fix içeriklerle de yaptık. Kendi affiliate modelimizle hiç markalara karışmadan kendi tarafımızda influencerlarla ilerlediğimiz şeyler yaptık. Ama şu anda ne yapıyoruz? Komisyonlu marka işbirliklerimiz var. İsteyen her marka gelip influencerların, ki otuz beş bin aktif influencer'ımız var şu anda. Hani
otuz beş bin aktif influencer şu an Trendyol için paylaşım gerçekleştiriyor.
Aynen öyle. Tabii ki çeşitli sezonlara bağlı olarak bu sayı birazcık daha oynuyor ama yani tepe sayımız bu tarafta. Yani bunu böyle düşündüğümüzde komisyonlu marka işbirliği Pure Solution'ın gelip ben ürünümü bu komisyonla influencerların tanıtmasını istiyorum, briefim de budur deyip aslında direkt otuz beş bin influencer'a bunu açabilmesi demek. Bu hem daha ufak markaların çok daha hızlı büyümelerini sağlayabiliyor hem de büyük markaların özellikle sezonsal dönemlerde çok çok yüksek satış hedeflerine ulaşmasını sağlıyor aslında bakarsanız. Biz tüm bunlarla bu arada birazcık hani özgür bırakmak da dedin ya, bence bu taraf bir tık daha da özgürlüğe gidecek diyebilirim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Influencer kazançları tarafında biz şu anda yüzde yüzün üzerinde bir kazanç görüyoruz. Son ay bu yüzde yüz yirmiyi buldu ve son çeyrekte daha da artacağını öngörüyoruz. O yüzden aslına bakarsanız bu buluşturma hem bizim çalışmamız hem markaların influencerlarla çalışması toplam pazarın büyümesi adına çok değerli oluyor. Komisyonlu işbirliklerini bu arada birazcık da hani bunu anlatır mıyım anlatmaz mıyım bilmiyorum ama madem özgürleşme konuşuyoruz. Affiliate tarafında aslına bakarsan sen bir influencer olsan istediğin ürünleri seçersin, bir koleksiyon yaratırsın ve takipçilerinle paylaşırsın.
Bugüne kadar komisyonlu marka işbirliklerinde aslında tek bir markanın linkini otomatik olarak alıp kendi izleyicilerine, takipçilerine paylaşabiliyorlardı. Şimdi biz bunu da otomatize hale getiriyoruz ve aslında farklı farklı markaların ürünlerinden bir koleksiyon yaratabilecek influencer. Yani influencer'ı özgürleştiriyoruz ve sadece tek bir marka ile çalışmak zorundasın demiyoruz komisyonlu işbirliklerinde. İstediği markaları bir araya getirip onları da aslında takipçilerine sunabiliyor olacak.
Yani aslında bu yıl itibariyle Mar- Trendyol'da satış gerçekleştiren markalar influencerlarla satışların yüzde kaçını paylaşmak istediğini aşağı yukarı kendileri belirleyebiliyorlar.
Aynen öyle.
Böyle bir özellik sunulmuş.
Tamamen belirleyebiliyorlar. Aynen.
Yüzde yüzünü dahi.
Aynen. İsterse yüzde iki yüz de verebilir yani.
Ben bugün bir T L'lik bir satış yaptığımda iki T L influencer'a kazandırmak istiyorum.
yüzde iki yüz vermesi hoşuna gidiyor.
Yeter ki benim ürünüm satılsın çünkü markam hiç bilinmiyor.
Evet.
Aynen öyle.
Yüzde iki yüz diyebiliyorum yani.
Aynen öyle. Bu arada son zamanlarda zaten Berlin ofisimizi iki bin yirmi ikide açmıştık. Azerbaycan pazarına bu yıl giriş yaptık. Şimdi Körfez ülkelerinde aynı şekilde faaliyetlere başlıyoruz. Orada da influencerlarla çalışırken bazen böyle çılgın offerlarımız olabiliyor markalardan da gelen. Yapmayan yok diyemem yani.
Peki siz komisyonlu marka tekliflerini kullanıyor musunuz?
Tabii kesinlikle kullanıyoruz. Bizim Trendyol'la bu stratejileri geliştirme hikayemiz T M S dönemine de aslında hani biraz şey gibi olacak. Siz o dönemleri bilmezsiniz, T M S vardı falan gibi ama T M S bunun bence böyle otomatize edilmeden önceki en iyi uygulamasıydı. Trendyol'un içerisinde ekipler yönetiyordu bunu. Ve bizim influencer marketing ekibimiz birebir de Trendyol'la Tier bir, Tier iki kampanyaları, kurguları odağında influencer marketing stratejileri geliştiriyordu. Zaten sizin üzerinizden genelde biz bu bütçeleri ayırıyorduk. elli bir işin başından beri bizim partnerimizdi. Trendyol'la birlikte bu stratejiler çok güzel bir şekilde işliyordu. Sonrasında bunun panele yansıması tarafı inanılmaz bir improvement. Yani gerçekten bizim en çok keyif aldığımız şeylerden biri Trendyol'un o Covid döneminde başlayan, her daim devam eden ve gelişimini sürdüren panel içi tool artırımı. Yani sürekli bir gelişim süreci ve hatta bazen dönem dönem Trendyol'un bize pilot olarak açtığı tool'lar da var. İşte büyük tedarikçilerini açıp hadi siz bunu bir deneyin, bize bir feedback verin, sonrasında herkese açalım dediği durumlardan da çok keyif alıyoruz biz. Çünkü zaten biz bütün tedarikçilere hitap edecek feedbackler veriyoruz ve gerçekten biz çok keyif alıyoruz bu feedbacklerin dikkate alınması ve o tarafta gelişim sürecine dahil edilmesi noktasında. Trendyol'un şu anki bence affiliate tool'unun en büyük faydası ki keza bizim gördüğümüz Tier bir, Tier iki kampanyaları dışında da markanızı platform içerisinde alıcı kılabilmek. Yani bir şekilde kullanıcıya siz ben şu an kampanyada değilim ama sen beni hala bir yerlerde görüyorsun hissiyatını verebilmek. Bizim Tier bir, Tier iki kampanyasında olmadığımız bir dönemde açtığımız bir affiliate marketing der, hani aktivasyonu sayesinde bin yedi yüz elli paylaşıma ulaştığımızı gördük mesela biz.
bin yedi yüz elli kişi sizi
Bizi aktif bir şekilde platform üzerinde verdiğimiz briefle birlikte yine az önce bahsettiğim tarzda bir brief zaten paylaştı ve kullanıcılarıyla, audience'ıyla buluşturdu. Bunun yaklaşık da karşılığı yedi yüz bin mağaza ziyareti. Bu çok çılgın bir rakam. Çünkü biz iki bin yirmide ilk yılımızda mağazamıza dört yüz bin kişi girdi, ya İstanbul'a dört yüz bin araba girmiyor falan diye böyle Kendi aramızda konuşup mutlu oluyorduk. Şu anda sadece bir affiliate marketing tool'u sayesinde verdiğimiz briefle, verdiğimiz komisyonlarla, biz o kadar yüksek komisyonlar vermiyoruz diye <laughs> demekte de fayda var. yüzde iki yüz çok çılgın bir rakam, kabul edelim gerçekten.
Öyle.
<laughs> Ama bunu yapabiliyor olması bir platformun bence özellikle yeni başlayan tedarikçiler için inanılmaz bir fırsat yani. Gerçekten bunu kullanan, kendi markasını duyurmak isteyen, bir şekilde o ekosisteme dahil olup kendisini sosyal medyada var etmek isteyen markalar için ben muazzam bir tool olduğunu düşünüyorum ve biz kesinlikle kullanıyoruz. Bütün kampanyalarımızda neredeyse kullanıyoruz ama özellikle kampanya dışı. Bu da bir ufak growth hacking yöntemi belki. Çünkü zaten kampanyada kullanıcının ilgisini çekiyorsun. Bir şekilde Trendyol seni boostluyor. Sen kendi sosyal medyalarından boostluyorsun. Ama kampanya dışında kendi P S F'inden, kendi liste fiyatından satabilmenin bence en güzel yollarından biri de bu.
Şahane. Peki ya şöyle bir yorum yapmak istiyorum buna. Influencerların komisyonlu paylaşım modelini öğrenmesi için de Trendyol bir efor sarf ediyor.
Doğru.
Ve aslında bizim akademi yanımız gibi Trendyol ekosisteme yeni özellikler getirip bunu influencerların nasıl kullanacağı, uygulamanın içerisinde nasıl linklerini track edebilecekleri, nasıl daha efektif storyler paylaşıp hangi markaları tercih etmeleri gerektiğine dair çıkarımlar, öngörüler, tavsiyeler de paylaşıyor influencerlarla. Aynı şekilde bir, bir taraftan tedarikçileri, markaları da bu alana entegre etmeye çalışıyorsunuz. Fakat inovasyon konusunda çok hızlı ilerliyor. Ya zaten sektörümüz yedi yıllık olduğundan dolayı yedi sekiz yıldır hayat, hayatımızda var influencer marketing. O yüzden her gün yeni bir konumuz oluyor yani. Her gün bir yenilik, teknoloji ihtiyacı, yeni alanların, yeni departmanların ihtiyacı oluyor. Bildiğim kadarıyla hani önce Asya'da başlayan, sonra buraya kadar gelen <laughs> Trendyol'un öncüsü olduğu bir alan var. Yani yeniliklere nasıl adapte oluyorsunuz? Çünkü bu komisyonlu tekliften sonra birçok yeni feature getirdiniz. Neler olacak? Hangi feature'lar gelecek? Neler yapacaksınız? <laughs> Bize biraz gelecekten de bahsedebilir misin?
Tabii ki.
E-ticaretin influencer'larla kesişen geleceğinden.
Yani hem satıcılarımızla, markalarımızla nasıl modellerde çalışabiliriz? Sen de bahsettin. T M S ile birlikte farklı farklı modellerle aslında markayı, influencer'ı buluşturabiliyoruz. Yine bizim tarafta da aslına bakarsanız influencer komisyonlu marka tekliflerine ek farklı farklı fırsatları da değerlendirebilir bizim taraftaki işbirliğini güçlendirmek için. Şu anda en büyük gümbür gümbür gelen şey aslına bakarsan live shopping dediğimiz canlı yayınlarda alışveriş deneyimi. Birazcık daha böyle globalden alayım. Yani hem Amerika'da hem Avrupa'da hem Asya'da çok büyüyen ve çok hızlı scale'lara ulaşan bir pazar var. Şu an Amerika yüz yetmiş milyar dolara, Asya yedi yüz milyar dolara ulaşıyor. Yani lütfen Google'a live shopping China diye bir yazın ve orada hani sokakta canlı yayın yapanları görün. Yani günde gerçekten binlerce canlı yayın, on binlerce influencer tarafından ve yine on binlerce markanın da aslında yer aldığı şekilde gerçekleştiriliyor. Bu taraf bizi çok heyecanlandırıyor. Biz aslına bakarsanız iki senedir canlı yayınları platformumuzda gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıl itibariyle markaları da dahil etmeye başladık burada. Bu yıl yaklaşık beş yüz tane canlı yayınla bitireceğiz. Seneye neden on katını yapmayalım seviyesindeyim. Ama dediğim gibi burada Her zaman influencer'ın en verimli şekilde çalışacağı, tabana yayılacak şekilde, verimli bir şekilde kazanç elde edebileceği, markanın da platform içerisindeki aslında görünürlüğünü arttırarak verimli sonuçlar alabileceği bir model üzerinde çalışıyoruz diyebilirim. Canlı yayınları bu arada yapıyoruz. Sen de izlemişsindir diye umut ediyorum. Ama o canlı yayınlarda biz dışarıdan da teknolojik destek alıyorduk. Biz aslında bu büyüme ve global pazardaki fırsatı gördükten sonra kendi içimizde de çok güçlü bir teknolojik yatırım aslına bakarsan arkasına koyuyoruz. Özünde Trendyol bir marka, bir marketplace, birçok farklı şey olarak konumlayabiliriz ama bir teknoloji startup'ı aslına bakarsan. O yüzden o teknoloji tarafındaki kaslarımızı canlı yayına da kullanıp iki bin yirmi dörtte burada gümbür gümbür de gelmek istiyoruz.
Ben şeyi gördüm. Nişantaşı'nda arka sokaklarda böyle çok küçük mağazalar olur ya, ayakkabı satarlar. Yani Çin'de o mağazaların binlerce adet satışı telefondaki uygulamayla ayakkabıları tanıtarak yaptığını gördüm.
Canlı yayın.
Bir sene sonra yaklaşık hani bunu takip ederken <laughs> bir sene içerisinde değil mi, Trendyol Live hayatımıza girdi. Trendyol Live'ın geleceğin bizi hani önümüzdeki günlerde Trendyol Live'da influencerların aktivasyonları ne gibi değişiklikler yaratacak? Sizin çok şaşırdığınız bir örnek var mı örneğin? Hani hiç ismini bilmediğimiz bir influencer'ın çok büyük bir başarı hikayesi gibi.
E, şu anda açıkçası çeşitli denemeler yapıyoruz bu arada. Hani bunu şey olarak da söyleyebilirim. Her zaman büyük influencer isimlerinin etkisi çok fazladır. Ama bu böyle modelden modele, paylaşım tarzından paylaşım tarzına birazcık değişiklik gösterir. Aslına bakarsanız çok no name isimlerin gelip canlı yayında beş bin, on bin izlenmelere ulaştığını gördük yirmi dakika içerisinde. Hani buna böyle bazen çok büyük influencerların bile ulaşamadığını görüyoruz. O yüzden bu bence otuz beş bin kişilik tüm ekip ve gelecekte bizim ailemize katılacak diğer influencerlar için de bayağı değerli olacak diyebilirim.
Şahane. Ben açıkçası yani yanlış aktarmış olmayayım ama şey gibi değerlendiriyorum bunu. Canlı yayında satış temsilcisi deneyimi sunuyor aslında bir noktada. Bazı iletişimlerde, influencerlarla olan iletişimlerde.
Gibi.
Ben mağazada kendim için ne seçeceğimi gerçekten bilemediğim anlarda birinin gözüne bakıyorum ama onu gözünden anlıyorum yani. Gerçekten bana ne önereceğini bilen kişi bu kişi diyorum ve ona ulaşıyorum. Aslında bunu aynı anda binlerce insana, influencerların da no name herkesin de bir noktada yapabilmesini sağlayan bir alana dönüştü.
Aynen. Burada şunu ekleyebilirim. Bence çok doğru bir nokta. Yani bir story paylaştığında aslında sen takipçilerine beğendiğin bir ürünü aktarabiliyorsun. Ama bunu hani ister videoya çek, ister Reels yap. Birazcık daha kısa bir zamanda ve bir tık daha uzaktan yapıyorsun. Çünkü yaptığın şeyi aslına bakarsan yüklüyorsun ve karşı tarafın görmesine, erişime ulaşmasını bekliyorsun. Canlı yayın öyle değil. Bir canlı yayında mesela satıcıların hani mağazaların takip edilebildiğini söyledik ya. Purest Solution'ı takip eden yüz bin insana bir anda bir push gidiyor ve Purest Solution'ın X influencer ile bir canlı yayını var diyor. Satıcı tarafından da bizim taraftan da aslına bakarsan sağladığımız indirimler oluyor. Ve orada şu çok kuvvetli influencer için. Story'de anlatmaya çalıştığım şey değil. Ben gerçekten şu anda yirmi bin kişiye bir ürün anlatıyorum. Ürün elimde. Bana sorunuz varsa alttan yazın. Ben o yorumlara döneceğim size ve ürünü daha iyi anlatacağım. Hani burada hem markanın memnun kalması hem aslına bakarsan influencer'ın onu izleyen, takip eden insanla daha güçlü ve yakın bir etkileşime girmesi bizim için bayağı değerli.
Şahane. Peki canlı yayınlar derken Purest Solutions da Trendyol Live'da canlı yayınlar gerçekleştirmeye başladı.
Seviyoruz Trendyol'da ilk olmayı genelde.
<laughs> Evet, yeniliklere adapte <laughs> Yeniliklere adapte olup eğer o yenilik de büyük bir fırsatsa o fırsatı kaçırmadığınızı ben de takip ediyorum.
Bazen kaçırıyoruz ama.
Live'da da aynı şekilde Trendyol Live iletişimlerinizde mikro influencerlarla on binden fazla iletişim almaya, görüntülenme almaya başladınız Trendyol uygulamasının içerisinde. Peki sonuçları, geri dönüşleri, sizin deneyiminiz nasıldı bu konuda? Nasıl bir hikayesi olacak Trendyol Solutions?
Ya aslında bence cümlenin ilk kısmına ufak bir değinmekte fayda var. Şimdi yeniliklere adapte olmaktan bahsediyoruz ama bu Türkiye için bir yenilik. Şimdi biz The Purest Solutions olarak kendimizi e-com driven bir marka olarak konumlandırıyoruz. Yani Türkiye'de de böyle, globalde de biz aslında girdiğimiz marketlerin birçoğuna marketplace'lerle giriyoruz. Sonrasında retailer'larda bulunuyoruz. Şu anda aktif olarak otuz iki ülkede kullanıcılarımızla buluşuyoruz. Bunların ortalama yirmi yirmi iki tanesi distribütörlerimiz aracılığıyla, gerisi bizim kendi şirketlerimiz aracılığıyla yönetiliyor. Ve buradaki stratejinin aslında başında da konuşmamı söyledim. Merkezinde yine son kullanıcı iletişimi var. Son kullanıcıya ne kadar daha hızlı erişebilirim, son kullanıcıya ne kadar daha hızlı mesajımı iletebilirim kurgusu var. Live konusu da zaten biraz instant shopping konusu aslında. Bizim hayatımıza, The Purest Solutions'ın hayatına yaklaşık iki yıl önce girdi zaten. Bizim öncelikli marketlerimiz işte MENA bölgesi, Avrupa, Amerika ve sonrasında zaten Asya ve Asya ülkelerinde Çin, Endonezya, Malezya gibi ülkelerdi. Ve bu ülkelerde zaten live yaklaşık iki yıldır, bir buçuk iki yıldır çok aktif bir şekilde az önce bahsettiğin senaryolar dahilinde yaşamını sürdürüyor ve çok da çılgın noktalara gittiğini senin verdiğin örnekte de görüyoruz. Şimdi biz bunu zaten öncesinde de kurguluyorduk çünkü zaten oraya da biz e-commerce aracılığıyla girmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla bizim live'da olmama gibi bir şansımız Türkiye pazarı için zaten yoktu. Yani bu Trendyol'dan bize geldiğinde, elli bir Dijital'le bunun partnerliği yapılıyor dendiğinde bizim için kaymak gibi bir fırsattı baktığınızda ve biz de hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Orada biz de bu arada senin bahsettiğin gibi Mikrobi isimle çalıştık hatta burada. Evet. <laughs> Burada kendisi de Ber Berfu ile çalıştık çünkü Berfu ile enerjimiz çok iyi tutuyor ve böyle biz şey kafasındayız her zaman. The Purest Solutions'ta enerjimizi karşıya geçirecek kişi bizim kullanıcımız olan kişi olmalı. Yani influencer'larda da genelde biz herhangi bir anlaşma, herhangi bir partnerliğe gidene kadar belki iki üç kere ürün gönderimi yaparız. Çünkü kullanıcımızın, daha doğrusu influencer'ın, creator'ın, blogger'ın, her kimse o, onun gerçekten ürünlerimizi kullanıyor. En azından bir favori The Purest Solutions ürününe skincare rutininde, dolabında sahip oluyor olması çok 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 önemli. Biz hatta bunun aksi senaryoları da daha öncesinde denedik ilk yıllarımızda. Dedik ki yok, biz bildiğimiz gibi yapmaya devam edelim. Gerçekten bildiğimiz yol doğru yolmuş. Berfu'yla yaptığımız canlı yayında biz on altı bin görüntülenme aldık. Ve muhtemelen zaten senin de bahsettiğin gibi bizim mağaza yönlendirmemiz üzerinden ve Berfu'nun kitlesiyle harmanlanmış bir erişimdi. Bu bizi çok sevindiriyor çünkü zaten bunlar additional tool'lar. Yani Trendyol aslında satıcısına şunu söylüyor. Sen kendi ürününü P S F'den sat, Markanın kampanyadan sat, kampanyada ben sana destek olayım. Bir şekilde kullanıcına eriş ama bak bu tool'ların hepsini kullan. Bunların hepsini kullanırsan zaten belirli noktada stabiliteni sağlayacaksın ve Trendyol'un çok iyi partneri olmayı başaracaksın. Keza biz bunu yapıyoruz. Trendyol paneline neyi ekliyorsa biz onlara dahil olmaya çalışıyoruz. Live'da bunlardan biri. Hatta tedarikçi buluşmalarınıza da katılıyoruz. Bizim e-commerce ekibimiz genelde katılıyor. O interaction'ı gerçekten çok seviyoruz. O çünkü bizi çok besleyen bir interaction. Yani karşıdan sürekli bize besleme geliyor ve biz bunu bizim markamızın personasına nasıl hitap edebiliri süzgecinden geçiriyoruz ve işi partnerliğe dönüştürüyoruz hani bir noktada. Bizim marka tarafında yaptığımız en iyi şey ise The Purest Solutions'ı hani Burak gibi bir insan olarak görmek. The Purest Solutions'ın belirli bir personası var. Kendi co-founder'larından da bağımsız bir persona bu. Biz The Purest Solutions neyi sever diye oturup düşünüyoruz bazen ekipte. Bu görüntü The Purest Solutions'a ait değil. İşte bu e, isim The Purest Solutions'ın collab, collab, collaboration yapabileceği bir isim değil gibi böyle abuk subuk cümlelerimiz de oluyor ama oradaki tek amaç var. Orada gerçekten bir birey olarak kabul edilmiş bir marka personasının olduğunu ekip içerisinde de algılamış olmak. Trendyol Live tarafındaysa ben çok doğru isimlerle başladığımızı düşünüyorum. Çok daha yeni başladık bu arada. Çok daha fazlasını göreceksiniz. Ee, takip etmenizi öneririm. Bunun ben iki bin yirmi dörtte keza gerçekten boost etkisi yaratacağını düşünüyorum. Ee, umuyorum biz de bunun bir parçası oluruz.
Canlı yayınların geleceğini takip edelim diyoruz o zaman.
Aynen.
YouTube, ya Trendyol'u şimdi şey gibi takip eder olduk. Özellikle son beş yıldır. Yeni ne özellik çıkacak? <laughs> YouTube'a Shorts geliyor, Instagram'a Story geliyor. Story'lere link verebiliyoruz. Linki herkes verebiliyor. Trendyol'la da live geliyor. Komisyonlu paylaşım modeli geliyor. Biz de ajanslar ve influencerlar olarak da takipteyiz ve değişime ön ayak olmak, öncü olmak, bu değişimin bir parçası olmak istiyoruz. Diğer markalarımıza da Trendyol Live'ı deneyimlemelerini tavsiye edelim. Çünkü yani görünen köy kılavuz istemiyor. Asya'dan başladı. Başarı hikayeleri buraya doğru geliyor. Bizde birazcık gecikmeli oluyor ama Trendyol'la Purest Solutions'ın örneğindeki gibi önümüzdeki yıllarda Trendyol Live'ın büyümesini hızla izleyeceğiz. Ben biliyorum zaten yani eminim göreceğimden. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür
Biz teşekkür
İyi ki
ederiz.
ederiz.
geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Umarız keyifli olmuştur.
Önümüzdeki yılda sizleri burada görmeyi çok istiyoruz.
Live sonuçlarıyla birlikte geliriz.
Görüşmek üzere o zaman.
<laughs> Tamamdır. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Batu'yu buraya alıyoruz o zaman.